Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere L G'nin altmış U J altı yüz otuz olarak geçen ürününü tanıtacağız. Ürünün kodundan da anladığınız gibi ürün altmış inçtir. yüz elli bir ekrana tekamül eder. Tabi çaprazlama ebattır bu. altı yüz otuz modeli diğer ürünlerine de incelediyseniz ilk, ilk modeldir. Ultra H D dört K çözünürlüğe sahiptir. webos işletim sistemi smart özelliklidir ve kendinden dört K uydu alıcılıdır. En çok sorulan soru genelde kas, kasa kalınlığı oluyor. Bu ürün kalındır arkadaşlar. Yani öyle çok ince bir şey beklemeyin. Zaten öyle bir iddiası da yok. Plastik kasaya ve çerçeveye sahiptir. Alüminyum değildir. Çıtalar görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bir santim kadardır. Bütün modellerinde L G artık bu sene şey kullandı, aktif H D R özelliğini kullandı. Bu da hem renk doygunluğunu arttırmayı sağladı hem de hareketli sahnelerdeki netliği arttırdı. dört K I P S panel kullanıyor bu ürünümüz. Ekranın ön tarafında bir koruma paneli özelliği mevcut. Hani bu kırılmaz olarak adlandırılamaz ama birazcık daha dayanıklıdır. İsterseniz kısaca size webos'u da gösterelim. Gördüğünüz menü webos'un kolay kullanım şeklidir. Her bir sağ tuşa bastığınızda pro-, programın size izin verdiği kadar seçenekleri sunar. Şu W W kısmından web tarayıcısına girebilirsiniz. Oradan işte bütün Google işlemlerinizi, her şeyini gerçekleştirebilirsiniz. Fotoğraf veya U S B bellek taktığınızda işlemlerinizi görebilirsiniz. Eğer kendi uydu alıcısını kullanıyorsanız kayıt altına alabilirsiniz izlemediğiniz programları ve sonradan izleyebilirsiniz. Ekran paylaşım özelliği mevcut. Ee, miracast veyahut da D L N A üzerinden ekran paylaşımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve yine, e, L G'nin izin verdiği kadarıyla şurada L G uygulama olarak gördüğünüz kısımdan içerisinde program indirip veyahut da kaldırabiliyorsunuz. Ama çok fazla bir seçenek beklemeyin açıkçası. O kadar geniş bir yelpazesi yok. Ürünümüzün kutu içerisinden sihirli kumanda çıkmıyor arkadaşlar. Klasik bir kumanda çıkıyor ama sihirli kumanda desteklidir. Sonradan alırsanız eğer sihirli kumandayı kullanabiliyorsunuz. Veyahut da klavye mouse seti bağlarsanız kablosuz olarak onu da çalıştırabiliyor. Yine mouse'u kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir değişiklik yaratmıyor. Cihazlara artık Bluetooth özelliği konmuş durumda ama bu Bluetooth ekran görüntüsü aktarma olarak düşünmeyin. Sadece, e, kablosuz kulaklık veyahut da hoparlör sistemleri bağlamanıza olanak sağlıyor. Onun haricinde çok fazla bir işe yaramıyor Bluetooth özelliği. altmış inç için söylenebilecek en garip özellik, garip çünkü elli beş inci ve kırk dokuz incinde görüntü daha mat. altmış incine göre görüntü bunlarda daha parlak olarak ortaya çıkıyor. Hani nedeni konusunda bir fikrim yok. Ama açıkçası görüntü bu şekilde devreye giriyor.
Fiyat olarak da ortalama piyasada üç bin dokuz yüz ile dört bin iki yüz lira arasında bulabiliyorsunuz bu ürünü. Arkasında size üç tane H D M I, iki tane U S B giriş sunuyor. Kompozit komponent giriş mevcut. SCART girişi yok arkadaşlar, dikkat edin ve kulaklık bağlayamıyorsunuz. Jack girişi gene yok. Optik giriş mevcut ve LAN girişi var. Kablolu olarak internete bağlanmanıza olanak sağlıyor. Ürün hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Merak ettikleriniz varsa aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Umarım ürünü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.